Habil ve Kabil. Kur'an-ı Kerim'de kıssaları yer alan Hz. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu, Kur'an'da bu isimler zikredilmeden, tafsilata yer verilmeden kıssanın sadece ibret alınacak taraflarını anlatır. İslam dini etrafa nur ve huzur saçtıkça putperestler kadar Yahudi ve Hristiyanların da yeni dine ve daha genel olarak yeni olan her şeye düşmanlık duygularını kabartıyordu. Hasetleri sınır tanımıyordu. Bazı Yahudiler İslam'a ezici bir darbe vurmak için Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin önde gelen bazı sahabelerini öldürmek için tuzak kurmuşlardı. Yemeğe çağırma bahanesiyle bir araya toplayıp yok edeceklerdi. Fakat Allah'ın lütfuyla Hazreti Peygamber'in bu suikasttan haberi oldu ve yemeğe gitmedi. Buna rağmen Hazreti Peygamber onlara kahır elini değil lütuf elini uzattı. Bilhassa onların neslinden gelecek Müslümanlar olacağı umuduyla affetme büyüklüğünü gösterdi. Habil ve Kabil kıssası Yahudilerin Hazreti Peygamber'e karşı düzenledikleri suikast planlarıyla büyük benzerlik gösterdiğinden Kur'an onları ince ve anlamlı bir şekilde kınamaktadır. Kıssanın önemli tarafları anlatılarak hikmetini anlamak Müslümanlara bırakılıyor. Zaten Kur'an'da uygulanan ilahi metotlardan biri de budur. Siyer müelliflerinden çoğu ve İbn İshak'ın rivayetine göre Hz. Havva 20 yaşında ikizler halinde 40 çocuk doğurmuştur. Bu ikizlerden her birinin kız ikizini diğer ikizin erkeğiyle evlendirmesini vahyetmişti. Bu hükme uyularak Adem Aleyhisselam'ın büyük oğlu Kabil ile daha küçük oğlu Habil de birbirinin kız ikiziyle evleneceklerdi. Fakat Kabil'in ikizi olan kız Aklima, Habil'in ikizinden daha güzeldi. Bu sebeple Kabil bu değişmeye razı olmamış, Aklima ile kendisi evlenmek istemişti. Adem Aleyhisselam bu isteğin gayrimeşru olduğunu ne kadar izah ettiyse de Kabil'e söz dinletemedi. Sonunda Kabil'in ikizi Aklima hakkında birer kurban takdim etmelerini, hangisinin kurbanı kabul görürse Aklima ile onun evlenmesini çare göstermiş, bunun üzerine birer kurban takdim etmişlerdi. Tefsirlerde ve diğer İslami eserlerde geçtiği gibi Kabil ziraatçı, Habil ise çobandı. Kabil'in kurbanı değersiz, cılız başaklardan oluşan bir demetti. Üstelik cılız başaklar arasındaki dolgun bir başağı kurban etmeye kıyamayarak yemiş. Habil ise beğendiği bir koyunu hem de geciktirmeden kurban etmişti. Hasan Basri Cantay, Kur'an'a hakim ve mealin kerim, Habil'in kurbanı kabul görmüş. O zaman adet olduğu üzere gökten inen beyaz bir ateş parçası Habil'in kurbanını yakmıştı.
Kıssanın bundan sonrası Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilir. Onlara Adem'in iki oğlunun kıssasını hakkıyla oku. Çünkü onlar bu kıssanın tıpatıp uyduğu kimselerdir. Hani Adem'in iki oğlu birer kurban takdim etmişlerdi de her nedense birinden kabul edilmiş, diğerinki kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen diğerine ahdim olsun seni katledeceğim dedi. Diğer ise Allah ancak muttakilerden kurban kabul eder. Öyleyse Allah'tan kork, niyetini düzelt. Eğer sen beni öldürmek için elini kaldırsan bile ben seni öldürmek için elimi kaldıracak değilim. Çünkü ben Rabbül Alemin olan Allah'tan korkarım. Dilerim ki sen kendi günahınla birlikte benim günahımı da yüklenesin ve cehennemliklerden olasın. İşte zalimlerin cezası budur dedi. Nihayet Kabil Habil'in öldürmekte nefsine uydu ve onu öldürerek zarara uğrayanlardan oldu. Sonra Allah kardeşinin ölüsünü nasıl gömeceğini ona göstermek üzere yere eşeleyen bir karga gönderdi. Çünkü ilk defa bir ölüm oluyor ve Kabil gömmeyi düşünemiyordu. Yapacağı işi bir kargadan öğrenince bana yazıklar olsun. Kardeşimin ölüsünü örtmek konusunda bu karga kadar bile olamadım dedi de ettiğine yananlardan oldu. Bazı rivayetlere göre karga başka bir kargayı öldürdü ve bir karganın leşini buldu ya da beraberinde getirdi, yere eşeleyerek gömdü ve Kabil'e örnek oldu. Kabil'in duyduğu pişmanlık tövbe pişmanlığı değildi. Yapmaya cesaret topladığı hadisenin karşılığını görmediği, yapmaya cesaret topladığı hadisenin karşılığını görmediği, katlanmak zorunda kaldığı vicdanı eziyet ile çektiği sinir yorgunluğu içindi. Bu feci hadise cereyan ettiği sırada Hazreti Adem bütün oğullarını Kabil'e emanet etmiş ve başka bir yere gitmişti. Dönüşünde hadiseyi duyunca çok üzüldü ve Kabil'e lanet beddua etti. Bunun üzerine Kabil de kız kardeşini alarak babasının yanından uzaklaştı. Yemen taraflarına giderek ölünceye kadar oralarda kaldı. Sonuç olarak denilebilir ki daha önce yeryüzünde fesat çıkarıp kan dökecek olanlara mı yaranacaksın diye hayretle soran meleklerin ifadeleri ilk defa gerçekleşiyor, insanları ikfal edeceğini söyleyen şeytan yeryüzünde ilk başarıyı kazanıyordu. Bu mücadele insanlar için imtihan yeri olarak yaratılan dünya hayatının tabii bir gerçeğiydi. Hazreti Osman'ın şehit edilmesi hadisesi üzerine Sad bin Ebi Vakkas, şehadet ederim ki Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Öyle bir fitne gelecek ki oturan ayakta olandan, ayaktaki yürüyenden, yürüyen koşandan daha hayırlı olacak. Hazreti Said eğer evime girer beni öldürmeye yeltenirse ne yapayım der. Hazreti Peygamber Hazreti Adem'in oğlu gibi ol buyurur.
Kur'an-ı Kerim'de kısaca temas edilen bu kıssa ile ilgili İsrailiyat çeşitli kaynak ve araştırmalarda yansımıştır. Dostlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, like atmanızı da sizden temenni ederim.
Oyun